Yöresel ürünlerimizi sergiledik. Depremden geriye kalan ürünlerimiz, ürünlerimizin içerisinde İş yerimiz ağır hasarlı.
İş yerinizin durumu nedir bu arada? Hasarlık depremzede ürünler bunlar arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Burada işte üzüm pekmezimiz, tut pekmezimiz, keçi boynuzu pekmezimiz, tahinimiz.
Tahin var.
Yan tarafa geçince karakovan balımız. Burada geven balımız var.
Geven balını anlatalım, bilmiyorlar çoğu.
Geven bitkisinden bizim yüksek kesimlerde, rakımı 1000 ve daha yukarı kesimlerde oluşan bir geven bitkimiz var. O bitkimizden oluşan sadece Malatya yöresine ait bir balımızdır.
Ne kadar bu o zaman şeydir, endemik olduğu için fiyatı değişir.
Evet, aynen.
Ne kadar satıyorsunuz geven balını?
Geven balının süzme kilosu 150 lira.
Evet.
Petekte de 175 lira.
Şu şekilde kutulara koymuşlar.
Evet.
Oo, gayet güzel.
Yan tarafta da yine Malatya'mıza özel kayısı reçelimiz mevcut.
Ne kadar bunlar?
Bunların da kilosu 100 lira.
Bu şekilde satıyorsunuz.
Evet.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.